Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Sizlerin niyetine açıyorum fincanı. Bakalım ne var ne yok falınızda. Ay çok güzel bir aydınlık, bir sıkıntı gidiyor. Ee, ve bunun ardından açılacak yollarınız var. Sanki o git-, gideceğini söylediğim sıkıntı, e, hayatınızda başka şeyleri de bloke etmiş. Yani bir, e, mesela hani çöpü toplayıp böyle kapıya koyarsınız ya evde. Aynı zamanda kapının önünü tıkar o. E, sadece kendi orada durmakla başka şeylerin girmesine de engel olabilir hayatınıza. Buna benzer şekilde bu sıkıntı onu hayatınızdan uzaklaştıramadığınızda hayatınıza başka şeylerin girmesine de engel olmuş. Şimdi böyle bir sıkıntıdan kurtuluyorsunuz ve orada yollar açılıyor. Yani kapıda bir sürü sanki böyle hani gelip o orayı işgal eden o çöp yüzünden içeri girememiş insanlar var yani. Anlatabiliyor muyum? E, şimdi onun o sıkıntının oradan kalkmasıyla e, tık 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 böyle birkaç yol birden hayatınızda açılacak görünüyor. altı vakte kadar, bu da altı hafta zannediyorum. E, bu büyük sıkıntı hayatınızdan çıkacak altı hafta içerisinde ve hayatınız nefes almaya başlayacak diyebilirim. Evet, köklenen bir şey var ama çok fazla ve her yöne doğru kökleniyor. Yani böyle bir çiçeğin ortadan etrafa doğru açılması gibi aslında her yöne doğru uzayan bir e, ağaç formu, böyle bir köklenme. Yani uzanabileceği her tarafa dallarını atan bir sarmaşık gibi aslında. Bu şekilde büyüyeceğiniz bir şey var. Bu sizin şey olabilir, yani böyle her yöne uzaması mesela sosyal ağlarınızı temsil ediyor olabilir. Yani ya da başka bir deyişle network diyelim. Yani bir şekilde uzanabileceğiniz alanlar, kişiler her yöne doğru genişliyor aslında. Böyle bir şey olacak hayatınızda. Sizin hayatınızda neyi temsil ediyorsa aslında siz biliyorsunuz. Yani bu ilişkiler de olabilir. Farklı bir şey de olabilir. Hayatınızın her alanına nüfuz eden bir şey olabilir. Bir duygu olabilir örneğin içinizde, yani bütün ilişkilerinize, yaşamınıza sirayet eden güçlü bir duygu olabilir. Ee, böyle yani kökler her tarafa doğru e, uzuyor. Ve birisiyle yüzleşmeniz var, karşılıklı bir araya geliyorsunuz ama aranızda bir başka kişi var. Yani e, nasıl diyelim, böyle araya girmemesi gerekirken araya girmeye çalışan birisi. Yani sanki örneğin iki kardeş diyelim kavga ediyorsunuz. Burada anne ya da baba buna müdahale ediyor. Ya da iki eş diyelim kavga ediyorsunuz ya da belirli bir konuda uzlaşmaya çalışıyorsunuz. Burada bir kaynana ya da bir çocuk araya girmeye çalışıyor. Yani araya girilmeyecek bir durum aslında ama araya girmeye çalışan birisi var ve bu da orada mevcut olan e, sıkıntıyı ikiye katlıyor. E, yani daha kolay çözülebilecekken mesele uzuyor. Böyle bir yüzleşmeniz var ve bu araya giren kişi işi daha da zorlaştıracak ama bir bakıma da şöyle bir etkisi olacak. Her ikiniz de o araya giren kişinin işi daha fazla zorlaştırdığından e, muzdarip olduğunuz için ve onun aradan çıkması konusunda en azından hemfikir olduğunuz için onun yanında göstermelik de olsa bu problemi halletmiş gibi görüneceksiniz. Yani daha sonra kendiniz yalnız çözmek adına. O yüzden de e, bu biraz farklı bir açıdan aslında meselenin çözülmesi için bir nevi prova sağlayacak. Yani mış gibi yaptığınızda sonra gerçekten e, uzlaşmaya da varabileceksiniz. Bunun yolunu açacak diyebilirim.
Evet, kırık bir anahtar var. Denediğiniz ama işe yaramayan bir çözüm var. Belirli bir konuda. Ee, bunu tamir etmek istiyorsunuz. Farklı bir anahtar denemek yerine bu kırık anahtarı, yani elinizde böyle hani onarmaya çalıştığınız bir kırık, kırık anahtar. Bir konuda çö- yani çözmeyi denemişsiniz bir konuyu ve e, yollarınız, yöntemleriniz işe yaramamış ama yine aynı yolu, yine aynı yöntemi deneyeceksiniz. Farklı bir yöntem e, ya elinizde mevcut değil ya da siz denemek istemiyorsunuz. Yani hala bu yönteme güveniyorsunuz. Belki ben kullanamadım, ben beceremedim de kırıldı şeklinde bir düşünceniz olabilir. Yani bu denediğiniz olmayan çözümü bir daha deneyeceksiniz bu konuda şansınızı. Evet, üç kişi beraber bir şey yapıyorsunuz. Ya bir yola çıkacaksınız ya ortak bir şeye başlayacaksınız. Burada bir kişi öncülük ediyor buna. Bir kişi merkezde görünüyor. Diğer iki kişiyi de yanına alarak bir şey başlatacak. Henüz o iki kişinin bundan haberi yok. Yani bu demek ki sizsiniz bu ortadaki kişi. Herhalde yani iki insanla da ilgili bir fikriniz var ve onları da yanınıza alarak üçlü bir e, ortak bir hareketi burada başlatmak istiyorsunuz. Bu e, güzel bir şey olacak. Yani önünüzde uzayan bir yol var. Eğer üç kişi beraber bir yola gitmek değilse burada niyetiniz bir iş başlatmaksa örneğin, bu iş e, sizi aynı zamanda farklı bir yola sokabilir. Yani aydınlık güzel bir yola e, sokabilir. Evet, bir gözyaşınız var. Sanki gidemediğiniz bir yerle ilgili ya da varamadığınız bir durumla ilgili bir gözyaşı. Ama burayla ilgili şimdi tekrar bir e, gidebilme konusu ya da varabilme e, gündeme gelecek. E, böyle daha önce yani gözyaşı akıttığınız bir konuda bir telafi yaşanıyor. Geç de olsa burada amacınıza ulaşacaksınız gibi görünüyor. yedi güne kadar çok güzel bir haber alacaksınız. Şimdi bu haber bir işle ilgili olabilir, bir işin başlangıcı olabilir ve bu iş bolluk bereket getirecek hayatınızda. Hem bolluk bereket getirecek hem de eski bağlarınızı tekrar, yani e, belki çok eskiden görüştüğünüz insanlar tekrar hayatınıza girebilir. E, ya da yani eskiden hayatınızda olan konular tekrar hayatınıza girebilir. E, bu işle birlikte biraz e, eski e, eşyalarınız, eski ilişkileriniz, eski yollar hayatınıza tekrar girecek. Ama bu güzel olacak görünüyor. Evet, körüklü bir kanat var. Bu sizin kanadınız, yani nasıl anlatmalı? İşte körüklü, yani aslında şu kadar kanadınız, diyelim ki şu kadar kanadınız var sizin. Bu kadar zannediyorsunuz. Yani benim bu kadar kanadım, şu, şurası. Bu kadar kanadım var. Ee, bunun böyle açıldığını, açılabildiğini, körüklü olduğunu bilmiyorsunuz. Çünkü hiç denememişsiniz. Ee, tesadüfen yani böyle kurcalarken bir yelpaze gibi açılabildiğini fark edeceksiniz. Kendinizde bilmediğiniz e, ya da bildiğinizde daha büyük olduğunu fark etmediğiniz e, potansiyelin farkına varacaksınız. E, bunu da çok tesadüfen, yani Bazen insan bir şeyi bir başka birine anlatırken fark edebilir. E, ya da buna benzer bir biçimde, yani tesadüfen fark edeceksiniz. E, kanadınız olduğunu biliyorsunuz. Belirli bir konuda uçabildiğinizi biliyorsunuz ama e, belli bir yüksekliğe kadar çıkabildiğinizi düşünüyorsunuz. Yani denemişsiniz hep mesela işte oraya kadar, yani benim potansiyelim bu zannediyorsunuz. O kanadın körüklü olduğunu, daha büyüyebildiğini ve dolayısıyla daha yükseğe çıkarabileceğini yeni keşfedeceksiniz. Dolayısıyla sizde var olduğunu bildiğiniz bir beceri, bir yetenek ama hani e, sınırlarını da bildiğinizi düşündüğünüz bir beceri ve bir yetenek, e, sandığınız sınırların ötesinde olduğunu size gösterecek bir olay, bir durum veya bir e, gayri ihtiyari böyle gerçekleşen bir deneyim sonucunda. Edirne'nin E'si E harfi isminde iki defa olan bir insan var. Yani böyle Ceren gibi, işte Emel gibi, buna benzer bir isim yani. E harfi iki defa var. Ekrem gibi. Böyle iki defa E harfi olan bir isim. Bu isimden alacağınız bir şey var. Bu alacağınız şey de böyle e, yani bir sapan gibi düşünün ama üç, üç tane şey var. Yani Y harfi gibi değil de Y harfinin ortasına da bir örneğin e, çıkıntı koyun. Bir sapan gibi. E, aslında bir anten, yani üç farklı yöne uzanan bir anten size uzatıyor. Bundan alacağınız şey e, böyle bir mahiyeti olan, üç farklı yönü olan, üç farklı işlevi olan, e, size üç farklı kapı açacak, size üç farklı yön gösterecek bir şey aslında. E, yani böyle bir haber, bir teklif, yani böyle bir şey alıyorsunuz bu kişiden ve aldığınız şeyin böyle bir mahiyeti var. Sizi üç farklı yöne sevk edecek, üç farklı e, anlayış birden kazandıracak size, üç farklı bakış açısını aynı anda gösterecek bir şey ve bu sizin hayatınıza hareket katacak. Bu e, üçlü çubuk neyse elindeki anten gibi duran şey e, sizin böyle bir sihirli değnek gibi bir anda böyle e, üç farklı yolunuzun açılmasına sebep olacak ve bu üç farklı yolda birbirinden zengin, birbirinden güzel yollar olarak görünüyor canlarım benim. Evet, iki başlı bir hayvan var. Bir tarafında böyle biraz daha boynu uzun bir e, yapı. Yani bir, yani böyle bir e, koyun falan gibi bir hayvanın gövdesini düşünün. Ama bir tarafında normal mesela koyun başı, diğer tarafında böyle daha uzun e, bir boynu olan, örneğin bir deve kuşunun kafasının oraya takıldığını düşünün. Böyle iki başlı bir hayvan var ve e, gövde ortak olmasına rağmen başlar farklı. Örneğin iki tane yöneticisi olan bir şirket olabilir. E, ve iki yöneticinin düşünce biçimleri çok farklı olabilir. Biri çok daha yüksekten bakıyordur, çok farklı bir mesafeden, boyuttan bakıyordur.
E, diğeri çok daha alçaktan, çok daha düz bir bakış açısıyla bakıyordur. E, bu da gövdenin kullanımına, yani gövdeye sirayet eden etkilerin e, farklı olmasına neden oluyordur. Yani bir gövdede iki baş, iki yönetim, iki farklı düşünce biçimi ama e, bunların birbiriyle yapısal olarak çok farklı, yükseklik olarak, seviye olarak çok farklı, üslup olarak çok farklı olması e, gövdenin çok acayip bir forma bürünmesine ve e, ne olduğu belli olmamasına neden oluyor. Ama bunun bir de avantajı var. Yani böyle bir hayvana e, mesela iki farklı sürünün de kapıları açılır. Yani bu yüzünü kullanarak bu tarafa hükmeder, bu yüzünü kullanarak da bu taraftaki sürüye hükmeder ve oraya katılabilir. Dolayısıyla bu hem çok avantajlı hem çok dezavantajlı bir durum. Ee, şimdi böyle bir yapının içinde olacaksınız. Yani böyle bir hayvana bineceksiniz diyelim. Ee, yüzünüzü ne tarafa dönerseniz o taraftaki sürüyle muhatap olacaksınız. Ama aynı zamanda bunu yönetmenin, bu hayvanı kontrol etmenin de zor olduğunu bilin. Ee, şimdi bu, yani böyle bir binek hayvanına sahip olduğunuzu düşünün yani. Ters de oturabilirsiniz. Neresi işinize geliyorsa, yani gerektiğinde bu tarafa dönük oturursunuz, gerektiğinde bu tarafa dönük. Ee, ama dediğim gibi bu farklı düşünce biçimlerinin, yani yüzünüzü ne tarafa dönüyorsanız oraya göre hareket etmenin zorlukları da olacak. Her iki tarafı da çok iyi biliyor, her iki tarafa da çok iyi hükmedebiliyor olmanız gerekecek. Yani böyle zorlu bir e, süreç sizi bekliyor. Çok farklı iki grup arasında örneğin e, uzlaştırıcı köprü görevi görebilirsiniz ve böyle bir e, unsuru kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Bu şekilde bir araca binmek, böyle bir aracı kullanmak zorunda kalabilirsiniz. Çok güzel bir maddi kısmetiniz var. Çok güzel ve e, bir anda, yani böyle şey gibi düşünün bunu. Siz kıyıda oturup denizi izlerken e, böyle birden sudan kendisi yukarı doğru sıçrayan bir balık gibi düşünün. Yani kendi size gelecek bir e, kısmet böyle. Böyle bir maddi kısmetiniz var. Şansınıza. Kemerli bir köprü var. Böyle kemerli bir köprüden e, geçerek gideceğiniz bir yer var zannediyorum. E, veya hani fiziksel olarak böyle kemerli bir köprünün olduğu bir yere gitmiyorsanız ya da böyle bir yerden geçmiyorsanız, e, bu kemerli köprü bir şeyin çok fazla ayağı olduğunu, bir yapının örneğin, yani bir işle ilgili, yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili bunun farklı farklı bir sürü ayağı olduğunu, yani işin örneğin bir teorik ayağı, bir pratik ayağı, bir işte duygusal ayağı gibi farklı ayaklarının olduğunu ve bunların hepsinin yere sağlam basması gerektiğini, hepsi konusunda belirli bir deneyiminiz olması gerektiğini biliyor olmanız lazım. Bu şekilde çok e, kemerli, çok e, ayaklı bir köprüden e, geçecek yolunuz. Bunu bilerek hareket etmeniz lazım. Sadece iki ayak yetmez yani. Farklı ayaklarla da desteklemeniz gerekiyor.
Fincanın ortasında büyük bir deve var. Ee, şurada kafası siz de görüyorsunuzdur. Kendisi böyle çökmüş. O kadar yüklü ki e, kafası küçücük kalmış. Yani sanki böyle bir hani saman yığınının altında kalmış gibi deve yani. E, kocaman böyle hani üstüne yığın yığın yüklenmiş ve o deve çökmüş yani. Yükünü taşıyamıyor bile, hani kalksa kalkamaz bile. Kafası dediğim gibi küçücük kalmış yani. Sanki taşıdığı yükün üstüne bir de hani e, böyle saman falan yığını örtülmüş gibi gerçekten. E, şimdi biliyorsunuz yani kısmet aslında deve maddi kısmet ama e, fazla yüklü olması da bazen onun hareketine engel olur. Yani bir konuda bazen fazla iyi olmak iyi değildir. E, yani tıpkı mesela fazla büyük olan bir şeyin sığmaması gibi, fazla büyük olan bir aracın dar sokaklara sığmaması gibi, kanatları fazla büyük olan bir kuşun kanadını açacak yer bulamadığı için uçamaması gibi. Böyle e, çok büyük bir, hani çok yüklü olduğu için deve kalkamıyor yani size gelemiyor. E, böyle bir kısmetiniz var. Dolayısıyla burada bir şeyi daraltmanız, azaltmanız gerekiyor. Azalta azalta yani parça parça kullanabileceğiniz bir şey bu. Bütün yükü birden hani benim bu kadar böyle potansiyelim var ya da kısmetim var, bunun hepsini birden taşımaya kalkarsanız bunun altında kalabilirsiniz yani. O yüzden parça parça azar azar belirli bir konuda hareket etmeniz gerekiyor. Evet, falınız bu kadar. Başka bir videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.